Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün döner efsanesi oyununu oynayacağız. Döner, döner, oh döner. Şöyle geçelim. Hadi başlayalım o halde. Başla güne. Oyundan birkaç şeyler almıştım o yüzden. Hızlı hızlı şöyle.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Abicim hızlı diz, hızlı diz, hadi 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 hadi, uğraştırma insanı hadi. Hızlı diz, hızlı diz, hadi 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 hadi. Adam geldi, hoş geldin ustam, hoş geldin. Hemen daha doğru bunları doldurmayı unuttum, pardon abi. Biri burada, biri burada. Şöyle köfte, içli köfte miydi bunlar? Şöyle vereyim. Bardaklar şöyle şöyle. En son patates koyacaktık. Şöyle şöyle hızlı hızlı dizelim. Tamam kardeş, sinirlenmeyin, yapıyoruz dönerlerinizi. Tamam, bir abim bir gitsin. Gel ablam, sinirlenme, Allah Allah, yapacağız dönerini, tamam. Anladık, yapacağız dönerini, sakin. Lan sinirli olmayalım ama ya. Tamam ya. Yapıyoruz, Allah Allah. Sinirlenme sen de, al. Al sen de, al sen de. Başlayın yapmaya.
Emrinizdeyim.
Azıcık hızlı koy geri zekalı, mal gibi bekleme. Biraz çalış çalış. Benim gibi böyle zeki çocuk ol, çalış. Hızlı çalış. Hızlı hızlı. Hep ben mi çalışacağım? İnsan biraz yardım eder bari. Canavar. Tamamdır, bu oldu. Dizelim. Anlattım. Şunları vereyim. Bunları koyayım hızlı hızlı. Vereyim abime. Hızlı hızlı yapalım. Hemen abim, kusura bakma, sana da geliyor hemen.
Anlaştık.
Şu ver bakayım canım. Güzel oradan. Şöyle. Hızlı ver kardeş hadi. Sinirlenme abim. Tamam. Nerede dönerin? Sinirlenme. Buyur. İyi para veriyorsun ha. Aferin. Herkes iyi para veriyor ha. Param ver lan.
Hey!
Hadi paraya bak ya. Sen biraz fazla para ver canavar. O kadar yiyor. Sana beleş yemek veriyor neredeyse.
Sorun değil.
Nerede sorun değil, azıcık çalışsana oğlum. Ne bekliyorsun hadi ya. Biraz müşterilere hazır ol der ya. Biraz şey yapar ya. Mal gibi bekleme böyle ya. Biraz çabala, bir şeyler yap ya.
Vallahi yoruldum ya. Allah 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 yaptım. Ya şimdi ben bu müşterilere yetiştirmem lazım bunları. İki tane daha yapsak tamam, yetişir yetişir. Yetişir. Eğer ablaya veremem, o kusura bakma. Hadi oğlum. Yetişir hadi. Param ver. Param ver. Aldım, bana ne? Hayır ya, sondaki parayı alamadım. Neyse. 360 iyi. Dur, reklam geldi. Dur hemen yapayım. Hızlı hızlı reklamımızı yapalım buraya. Yemek sepeti ya. Yanlış anlamayın. Bu bir reklam.
اليوم. The day is over.
Güzel. 516 param var.
American here, can anyone recommend me authentic Chinese food that
Allah Allah. Bir reklam gelmesin. Evet, devam ediyoruz. 516'ya bir şey yok. 750 var. Tamam. Hadi devam edelim. Başlayalım günümüze. Hemen şunları diz. Başla işe. Sen şunu kes. Hadi başlar, o işi sonra yaparız.
Ne istersen.
Hızlı yap. Hızlı yap. Müşteri geliyor. Hızlı yap hadi. Çalış kardeş. Çalış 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 çalış. Hemen. Yap hızlı abim geliyor geliyor. Hiç merak etmeyin, geliyor geliyor. Geliyor dönerleriniz. Buyurun. Şöyle şunları unutmadan. Al dayı, sen önce geldin. Maşallah iyi para bırak. Şöyle meyve suyu. Sana ilk önce vereyim. Şöyle al ablam. Biraz bekleteceğim.
Hemen geliyorum.
Biraz bir şeyler yap ya. Her şeyi ben mi yapacağım oğlum? Biraz çalış ya. Biraz benim gibi azıcık çalışkan birisi ol. Böyle mal gibi bekleme. Öyle. Hadi ustam, hadi ustam. Görüşürüz ablam.
Tabii.
Kapat. Tamam ustam, sinirlenmeyin, geliyor yemekleriniz. Allah Allah. İş kolay değil. Maşallah ya, sen bayağı acıkmışsın dayı. İki tane. Hızlıca.
Bir tane kağıt buyurun. Şöyle. Paralarımı alayım.
Sorun değil.
Tabii canım sorun değil. Biraz zeki ol. Çalışsana. Geri zekalı mal gibi bekliyorsun ya. Hadi dostum hadi hadi. Bir tane meyve suyu tabii abi. Hemen sana şöyle vereyim. Çat çat çat. Çat çat çat. Hemen hızlı yapıyorum maşallah. Kaç tane parmağım var. Sen şunu al. Şunu al. Hey hey hey, hey param ver lan. Unutmuş bir de. Utanmaz. İki tane götürüyor. Bir de unuttum diyor. Tabii canım ben de inandım. Bir tane şundan istiyor. Biz de şundan vereceğim.
Anlaştık.
Öyle yürü git. Bunları yetiştirir miyim? Hadi hadi. Hızlı dolursa yetiştiririm. Tamam ablama yetiştim en azından. Paramı alayım. Tamam birine yetiştim, o da olur, o da olur. Tamam. Oh yeah.
انت
De illa reklam mı ya?
The day is over.
Evet.
El día ha terminado.
Arkadaş 60 saniyelik reklam olur. Bir daha tıklamam ona. 975 güzel. Bu ne?
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar. Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır. Dönerin içine biraz nar ekşisi. Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Fena değilmiş aslında. Şimdi
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
bence bu iyiymiş. Evet, bütün paramı buna harcadım. Evet, bir de reklam. Evet. Hemen günümüze başlayalım. Param kalmadı ya. Şimdi şöyle şunları alalım. Hadi ya hızlı çalış. Bak müşteri gelecek yine, uğraştırma. Geldi bile ya. Bunları çalıştırmayı unutmuşum. Bir tane hemen geliyor.
Tüh. Anam lan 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 ya. Arkadaş. Unuttum ya. Kahretsin. Ablam bir dakika, kafam karıştı. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. O abla sinirli. Abla kusura bakmayın dedik, Allah Allah. Tamam yani bizim patates edeceğiz şimdi. Al ya, sinirlenme. 94'müş, beğenmemiş. Yürü git lan. Ya çıldırtacaklar ya. Alsana oğlum şunu. Allah Allah, insan çıldırtacaklar. Kafam karışıyor kafam. Ablam sinirlenme, tamam vereceğiz. Vereceğiz, al şu meyve suyu. Ne var bu senin olsun, Allah Allah. Ne mızmızlandın?
Hemen geliyorum.
Uyuma uyuma, hemen geliyormuş. Nerede hemen geliyor? Allah Allah. Uyuyor bildiğin. Gelmişsin çalışacağım diyor ya. Oğlum içli köfte. Azıcık çalışır mısın kardeşim? Hadi bak akşam oldu bak senin yüzünden. Bak yine işe koymayı unuttum sizin yüzünüzden. Neyse. Unutmayalım. Tamam bunu sana vereyim. Beğenmemiş. İlla olacak yani içinde. İnadına olacak. Olmazsa ölüyorum ben ne yapayım? Anlayı kusura bakma seninle beklettim. Yiyeceğim yiyeceğim sonuçta ya. Bir para bıraktı ha. Aferin. Allah Allah. Kafam karıştı lan, bir durun. Bir dakika, bunu buna vereceğiz. Bunu sar. Kafam karıştı ya. Şimdi bunu buraya. Bunu buraya. Dur çok kafam karıştı. Bir dakika. Abi sen şunu bir al. Sonra sen şunu bir al. Sen şunu bir al. Çok iyi anladım, tamam. Tamam işte köfte tabi. Ne, sen nereye kaçtığını sanıyorsun? Unutmuş pe. Unutmuş, ben de inandım. Hayır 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 hayır, birini yetiştirmem lazım.
İşte çok karmaşık oldu lan dükkan, dur. Ben böyle oynayamam.
انتهى اليوم.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Bugün de döner efsanesi oynamak istemiştim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sessiz videolar gelsin mi? Gelmesini isteyenler yoruma yazsınlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. O halde görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoları daha çok izleyin. Bay bay. Bu.